Merhaba arkadaşlar. Bu videonun konusu da insan ilişkileriyle ilgili olacak. Bu konuyla ilgili kendi tecrübelerimi size paylaşmak istiyorum. İnsan ilişkileri, hepimiz tabii sosyal canlılarız, değil mi? Klasik bir ortamımız var. Aile ortamımız, okul ortamımız, iş ortamımız, bir çevremiz var. Bir e, markete gidiyoruz, geliyoruz, otobüse biniyoruz, şey yapıyoruz. E, parka gidiyoruz. E, yani dışı, dışarıdayız sürekli ve yani bir az veya çok bir şekilde e, sosyal hayatımız var. Şimdi bu insan ilişkileriyle ilgili keşke Türkiye'de yani e, lisede e, falan dersler konulsa. Yani o kadar önemli ki bu iletişim, iletişim hataları, ee, ne dediğinde na- na- nasıl anlaşılır, nasıl demem lazım, şurada nasıl olmam lazım falan. Yani görgü kurallarından e, tutun, ses tonunuzu nerede yükseltip nerede kısacağınız, hakkınızı nasıl arayacağınızla ilgili. Gerçekten böyle ders gibi e, bir şeylerin olması lazım. Yani bazı insanlar tabii veriyor bu dersleri, yaşam koçları falan ama belki paralı oluyor. İnternette de vardır bununla ilgili video. Kesinlikle eminim. Bakmadım ama ben tabii burada kendi düşüncelerimi esas söylemek istiyorum. Yani ne olmalı, nasıl olmalı gibisinden. Bir kere hayat çok kısa. Yani kısa olduğunu biraz gerçekten yaşınız otuza, otuz beşe geldikten sonra anlıyorsunuz. O yaş öncesine kadar öyle bir sorun olmuyor. Yani ne zaman ki saçlarınızın <laughs> beyazlamaya başladığını, aynaya baktığınızda, aa işte şuradan da beyaz çıkmış, şuradan da beyaz çıkmış falan demeye başladığınızda bir de çevrenizde işte sevdiğiniz insanlardan hastalananlar oluyor, ölenler oluyor. E, o zaman gerçekten e, anlıyorsunuz yani hayatın kısa olduğunu, bir gün sizin de öleceğinizi e, anlıyorsunuz. Bunu bilmek aslında olumsuzluk anlamda değil. Yani bunu işte hep e, böyle olumsuz mu yaşayacağız? Hayır, değil ama bu bir realite. Yani hepimiz geldik, hepimiz gideceğiz. Bu bir ömür. E, işte kiminin uzun, kiminin kısa. E, ve bunu e, ne kadar dolu, ne kadar eğlenceli, ne kadar sağlıklı, değil mi? Ne kadar verimli e, geçirirsek o kadar iyidir diye düşünüyorum. Yani ideal hani şey vardır. Bazıları da gerçekten çok yaşama dönük olmuyor. O da e, bir vaka yani. Ama çoğunlukla insanlar yaşaya kalmaya çalışır, yaşamaya çalışır. Yani çünkü canlıda bu vardır. E, bu bir canlı özelliğidir. E, hayatta kalmaya çalışır. Ne pahasına olursa olsun bu bir içgüdüdür. Canlı içgüdüsüdür. Bu bağlamda e, tamam e, sağlıklıyız. İşte e, yaşıyoruz, nefes alıp veriyoruz. E, ama hayattan tad alma e, dediğimiz şeyi nasıl yapacağız? Yani güzel yaşamayı. Tabii bu göreceli. Kimine göre güzel yaşamak şu şu şudur. Kimine göre şu, zengin olmaktır. Kimine göre işte Harvard'da okumaktır. E, kimine göre işte e, ne bileyim E, falan filan. Herkesin tabii bir tasviri var, bir rol modeli var, bir örnek aldığı kişi var falan filan. Sizin rol model aldığınız insanın da rol model, rol modelleri var. Yani bu hep böyledir. Siz birisini örnek alırsınız ama acaba o insan kimlere hayranlık duyuyor, o insan kimleri beğeniyor acaba falan filan diye e, illaki vardır. Yani çünkü iyinin iyisi var, kötünün kötüsü var. E, değil mi? Yani e, bir söz vardı. Hatırlayabilecek miyim bakalım. Yani mükemmel iyiyi öldürür diye çok sevdiğim bir söz vardır. Yani iyi var bir de mükemmel var ama mükemmel iyiyi öldürür. Vasat da var. Yani her şeyde var. Ee, bazı insanlar çok hırslı oluyor. İşte her e, tuttuğu şeyi başarmaya çalışıyor. Başarıyor da. E, bazıları başarısız oluyor ama çok e, istikrarlı oluyor. Bazı insanlar da hiç o şeye girmiyor. Ama girmediği halde de şey yapıyor. Şimdi tabii iletişim de dedim, İNSAN İLİŞKİLERİ dedim. E, İNSAN İLİŞKİLERİ e, yani eskiden böyle ben bunları bir şey olarak e, gereksiz şeyler falan olarak bilirdim ama ne kadar önemli olur. Bu korona zamanında, Covid zamanında e, YouTube'dan gerçekten çok güzel videolar izledim. E, güzel kitaplar okudum. Bunları da belki ileride paylaşırım sizlerle. E, gerçekten e, çok önemli olduğunu, e, oturup kalkmayı bilmek, insan ilişkilerinde e, bunları dahi bilebilmek çok önemli şeyler. Yani e, nerede ne konuşacağını bilmek, e, ne yapmayı, nasıl davranılması gerektiğini bilmek, bunlar önemli konular. Bunların üzerine bence çok durmuyoruz ülke olarak da. Dediğim gibi e, kimileri bunları ailede alıyor, anne babadan alıyor, kimileri de e, üniversitede ders olarak okuyor. Bir belki psikolojide tabii öğreniyor. Ama burada da tabii yine dediğim gibi e, işini seven var, ciddiye alan var, almayan var falan gibi bir sürü şey var. E, artı konular var yanında. Şimdi bir kere diyalog çok önemli. İki e, insan arasındaki diyalog çok önemli. Yani buna dinle, dinleyici olabilmek. Bazen insanlar sadece dinleyecek birilerini ararlar. Kendilerini dinleyecek. Sizin onu onaylamanız veya işte itiraz etmeniz gerekmiyor. Yani illa o konuya yüzde yüz hakim olmanız da gerekmiyor. Bazen insanlar sadece bir şeylerini paylaşmak isterler, konuşmak isterler. Ee, ama burada sizin verebileceğiniz en büyük şey o insanlara e, zamanınızdır. Ve bu da aslında verebileceğiniz en değerli şeydir bir insana. Yani e, paradan puldan önemli olan e, şeydir. E,